Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ocak ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yaylar, geçtiğimiz yılın son günlerinde Satürn burcunuza geçti ve evet iki bin on yedi sonuna kadar sizinle birlikte olacak. Dolayısıyla e, biraz daha yaşamınızda sorumluluklar artabilir. Öğreneceğiniz konular olabilir Satürn sizinle birlikteyken. Ocak ayının ilk haftasında dolunay enerjilerini hissedeceğiz. Daha yoğun hissedeceğiz. Biraz duygusal etkiler söz konusu olabilir. Yengeç burcu dolunayı çünkü. Ve dolunay sırasında gökyüzünde Güneş'in Uranüs ve Plüton'la yapacağı gergin açılar da çok güçlü enerjiler ortaya çıkarıyor. Değişimler ve dönüşümler konusunda baskılar hissedebiliriz. Yengeç burcu dolunayı sizin sekizinci evinizde meydana gelecek. Bu nedenle biraz temkinli olmamız gerekiyor aslında. sekizinci ev konuları bazen kontrol dışı durumlar da ortaya çıkarabilir. Burası maddi bir evdir. Başkalarıyla paylaştığımız kaynaklar, hisseli paralarla ilgili olabilir. Bu alanlarda bazı ani durumlar ortaya çıkarabilir bu dolunay. Yani unuttuğunuz bir vergi, bir sigorta ya da krediyle ilgili, borçlarla ilgili bazı kavramlar söz konusu olabilir. Veya arzu ettiğiniz sigorta olabilir, emeklilik olabilir. Bunlarla ilgili bir işiniz de sonuçlanabilir. Daha önceden başlamış bazı girişimleriniz de sonuçlanabilir bu dolunayda. Ee, bunun yanı sıra kazalar, sağlıkla ilgili bazı konular, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. sekizinci ev ameliyatlar da evidir. Bazı sağlık sorunları varsa bunlarla ilgili bir operasyon gündeme gelebilir. Basit bir diş operasyonu da olabilir veya daha önemli bir sağlık sorunu da söz konusu olabilir. Sevgili yaylar. Ancak sizi destekleyen etkiler var. üç Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçiyor. dört beş Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. Dolayısıyla özellikle çevrenizdeki, yakınlarınızdaki kişilerle iletişimler güçleniyor ve onlardan daha fazla destek alabiliyorsunuz. Eğitimle ilgili, seyahatlerle ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir. Merkür'ün Kova burcundaki hareketi on üç Mart'a kadar devam edecek. Uzunca bir süre devam edecek. Ee, ve bir retrosu da var. yirmi bir Ocak'ta retro başlayacak ve on bir Şubat'a kadar retro. Bu aralıkta tabii ki her şeyden önce üçüncü eviniz olduğu için iletişimle ilgili konulara daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Her türlü iletişim cihazı ile ilgili bazı sorunlar olabilir, arızalar olabilir. Seyahatlerde gecikmeler, ertelemeler, toplantılarda, görüşmelerde problemler olabilir. Sözleşmeler, imza atmanız gerekiyorsa, anlaşmalar yapmanız gerekiyorsa retro döneminde daha fazla dikkat etmeliyiz ya da ertelemeliyiz sevgili yaylar.
on iki Ocak'ta Mars Balık burcuna geçecek. Mars Balık burcunuzda, burcunda yirmi Şubat'a kadar kalacak. Dördüncü evinizde aile ile ilişkilere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada Mars ilerlerken on altı Ocak'ta ay ortasında e, burcunuzdaki Satürn'e kare açı yapacak. Bu aile büyükleri, yaşamınızdaki otorite kavramları, ebeveynler olabilir. Onlarla ilişkilerde ani stresler oluşturabilir. Bunun yanı sıra evinizle, yaşadığınız yerle ilgili veya kariyerinizle bağlantılı bazı konularda çatışmalar olabilir ve sağlığınıza tabii ki dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kemikler, eklemlerle ilgili konular, ev içerisinde oluşabilecek bazı ani sakarlıklar, kazalar olabilir. Ee, sevgili yaylar, buna dikkat etmemiz gerekecek. yirmi Ocak'ta Kova burcundaki yeni ay, e, özellikle e, sevgili yaylar bir seyahate veya eğitimle ilgili bir e, başlangıca neden olabilir sizin için. E, burada Merkür Retrosu da başlayacağı için bu eskiyle bağlantılı bir konuda olabilir. yirmi yedi Ocak'tan sonra Venüs Balık burcuna geçecek. Ocak sonu ve Şubat ayında özellikle eviniz ve aileyle ilgili konularda daha keyifli ve hoş etkiler var. Mutluluk artabilir özellikle aile içerisindeki konularda. Evet, hazırladığımız günlük ve haftalık videoları da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz